Sabahın körü. Eyfel'e fotoğraf çekimine gideceğiz.
7.40.
O yüzden kalktık, hazırlandık. Böyle. <laughs> Gidiyoruz. Bakalım ilk kez metroya bineceğiz. Nasıl olacak? Bineceğimiz metroyu durağı bulduk. Şöyle. Adını telaffuz edemeyeceğim. Çok garip bir adı var. Bakalım metrosu nasıl? 30 numaralı hatta bineceğiz.
İlk defa metroyu kullanıyoruz. Bakalım nasıl olur. Bu sefer doğru yerdeyiz.
Evet.
Sorting.
Trocadero. Hazır mısınız? Doğru yere gelmişiz. Hayır. Güzel.
Teknoloji.
Okay, but don't hold this thing because the people will see that you hold your hand here and there.
Şimdi. Yeah. Şimdi otelimizin olduğu yere geldik. Eyfel'de inanılmaz fotoğraflar çekildik çünkü
Atua.
Japon bir arkadaşla tanıştık ve profesyonel fotoğrafçıymış. Ülkeleri gezerek fotoğraf çekiyormuş ve bizim ücretsiz fotoğraflarımızı çekmek istedi ve kıyafetimizi bile değiştirip tekrar çekeceğiz.
O da bize yardım etti.
Bize çok yardımcı oldu ve çok şaşırdık. Gerçekten çok iyi bir insan. Şu an. <laughs> Ay.
Hi.
<laughs> Gerçekten mükemmel bir fotoğrafçı. İnanılmaz fotoğraflar çekiyor.
Fotoğrafları sizinle paylaşacağız.
Görecek. Evet, inanılmaz fotoğraflar çekiyor.
Onun internet adresini de paylaşacağız sizinle, bakarsınız.
Evet. Aynen. Otele gittik. Kıyafetlerimizi değiştirdik. Ve şu anda birlikte Concord'a geldik. Burada fotoğraf çekimler yapacağız. Sonra başka bir yere gideceğiz. Au!
Faster, faster.
Burası trafikmiş. Au! <laughs> Çok güzel bir çeşmeye geldik. Burası
Merhaba. Şanzelize'ye
Niye doğru yürüyoruz.
doğru yürüyoruz.
Evet.
Ve Tuan bize fotoğraf çekmek için yer bakıyor.
Concorde'dan. Galiba dünyanın en profesyonel <laughs> fotoğrafçısı falan gerçekten. Adam önce yer bakıyor. Sonra bizi götürüyor. Yani hayal ediyor, canlandırıyor.
Kendi gözünde görüyor önce her şeyi.
İnanılmaz bir adam gerçekten. Nasıl tanıştık bilmiyorum yani.
Daha yeni tanıştık ama sanki 40 yıldır tanışıyormuşuz gibi.
Evet. Ve yani İngilizce çok iyi bilmememize rağmen anlaşıyoruz. Güzel bir şey. Çok güzel fotoğraflarımız olacak. Yes.
And there are not so many more tourists for that. And otherwise, a little bit later and really crowded.
Yeah.
Gel.
Şu anda Tuan'dan ayrıldık. Arkadaşıyla buluşacakmış. Saat 2. Kaçtan beri bizimle uğraşıyor?
8'den beri.
Ve biz artık yorulduk ama o daha da sürekli uğraşmak istiyor.
Biz yorulduk.
Hani 2'de gidecek olmasa akşama kadar çekecek yani. Gerçekten çok iyi bir insan. Şimdi metroyla otele gidip eşofman giymek istiyorum. Az etrafı göstereyim. Louvre Müzesi'ndeyiz. Birazcık fotoğraf çektik.
Da yeri burası. Ha? Git. Ne yapacağız?
McDonald's'tan garip bir alışveriş sistemiyle alışveriş yaptık.
Ha? Kimseyle muhatap olmak zorunda kalmıyorsunuz.
Evet.
Çok güzel bir sistem.
Evet. <laughs>
Dil bilmeseniz dahi tık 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 seçip istediğinizi alabiliyorsunuz.
Şurada McDonald's bayağı güzelmiş. Merdivenler var böyle.
McDonald's bayağı bir değişik zaten.
Değişik böyle tarihi gibi.
Ekranda sıraları gösteriyor bak bir tane.
Şu şekilde.
Ekranda bizim CB18.
Sıralar.
Çok güzel bir sistem yapmışlar.
Evet, aldık.
Bu çorap 4 euroymuş.
<laughs> Satıcı bayana Samet. <laughs> Merci beaucoup s'il vous plaît dedi. <laughs> Tebrik ediyorum. Zaten hiç olmayan ekler falan kullanıyor.
Merci beaucoup.
<laughs>
Ben de şu anda otele gidip yemek yemek istiyorum artık.
Ben de yemek yiyip dinlenip dinleneceğiz. Sonra biz
Bak bisikletler var. Bisiklet.
şuradaki bisikletlerden alacağız ve bisikletle gezmeye çıkacağız. Bunları kartla alabiliyorsunuz. Bir saat için ücretsiz. Bir saat içinde yerine bırakıp tekrar başkasını alabiliyorsunuz.
1 ila 2 saat arası 1 euro. 2 saat 2 euro. 3 saat sonra 4 euro.
Evet.
Her saat başına 1 euro yazıyor.
Yani her saat başında bırakıp tekrar alırsanız sürekli ücretsiz oluyor ama ben bırakamam derseniz çok az fiyatı uygun.
Her yere istasyon koymuş. Her yere istasyon koymuşlar.
Aynen. Biraz dinlenelim, sonra bisikletle gezeceğiz. Güzel bir sokaktan geçiyoruz. Burada sabah fotoğraf çekilmiştik.
3 kişi yan yana yürüyemez.
Tuan'la birlikte. <laughs> Evet, şöyle. Dar. Bayağı dar. Apartmanların arasında kalmış bir boşluk yani, sokak değil.
Atuan çok beğenmiş.
Evet.
Atuan.
Tuan çok beğendi ve burada benim fotoğraflarımı çekti ama Samet'in çekmedi. Sanırım o yüzden biraz kıskandı şu anda. O yüzden böyle yapıyorum.
Aha.
Evet. Şimdi otelden çıktık. Spor kıyafeti giydik. Bayağı klasik üniformalarımızı giydik.
Sonunda.
<laughs> Ve sesim gitmiş biraz. Aa, çok
Ondan galiba.
Ve şimdi nereye gidiyoruz? Osman.
Bisiklet alacağız. Osman.
Yani Hozman diye yazılıyor. Osman diye okunuyormuş. Bildiğimiz Osman şeklinde. Oraya gideceğiz bisikletle.
Eric Kaiser miydi?
Evet, Eric Kayser sanırım.
Kruvasan yemeye gideceğiz.
Kruvasancıymış, ünlü. Yani internetten baktığımızda. Bir kruvasan yemeye gideceğiz bakalım. Güzel bir.
Bisikletle bir tur yapacağız birazdan.
Evet, bisikletle gideceğiz. Yine aynı yola girdik. Oraya.
Burasını öğrendik artık.
Evet, <laughs> bizim mekanımız. Gördüğünüz gibi bütün bisikletler alınmış neredeyse. Şurada iki tane kalmış, onları alacağız.
Kart versene.
Nerede?
Küçük bir yerde olması lazım.
Ah.
Bunlar kaç numaraymış ya? Biri bir, biri 4 galiba.
Evet, ondakiler 150 euro istedi. O yüzden gitmediğimizi düşünmüştük.
Korktuk.
Korktuk. O şeymiş. Neydi?
Depozito bedeli.
Depozito istiyormuş.
Bisikleti yerine bırakmazsan
Evet. Bisikleti eğer bırakmazsan diye. O zaman çekiyormuş parayı. Oymuş yani.
çekerse de bisikleti götürürüz. Gibi.
<laughs> Evet. Çekerse de götürürüz. Ne yapalım?
Bisiklet alamam.
Bisikleti <laughs> evet yapamadım. O yüzden metroya gideceğiz. Daha sonra başka bir yerde bisiklet tekrar deneyeceğiz.
Tam dükkanın önüymüş.
Evet. Eric Kayser'e geldik. Şu anda içeri gideceğiz. Şekilde şeyler var. Fiyatlar çok pahalı güzel. Pahalı değil yani. Şu biraz mesela
Hayır.
3-4 lira.
Kaç tane alıyoruz bir tane?
Croissant, yes.
İki tane alalım. İki tane yeterli mi?
Gidelim mi burada mı yiyelim?
To go. To go. No, no, no.
No, no, croissant. <laughs> Two.
Two.
Two croissant. Başka? Şunu alalım mı?
Al. Bir tane.
This is chocolate? Chocolate? Okay, okay.
One.
One. Starbucks'larda yok bunlardan.
How much? 13 euro.
Yani aynı fiyatlar şeyle.
Starbucks'la aynı.
Bizle aynı, evet.
Küçükleri de varmış.
Hatta şunlar daha mı ucuz?
Evet.
Bizimkilerden, değil mi?
5 euro.
5.96 euro.
6 lira. Türkiye'de 40 lira.
40 lira değil, 20 lira.
20 lira mı?
Burada Eric Kayser'den aldığımız Eric Kayser'den aldığımız şeyleri böyle şeylere koyuyorlar. Şimdi yiyeceğiz.
Güzel bir yerdeyiz her zamanki gibi. Arkamızda Eyfel Kulesi var. Burada bir tane dönme dolap var.
Concorde Meydanı.
Ha?
Concorde Meydanı.
Concorde Meydanı'nda.
Şanzelize'ye gidiyor.
Evet.
Burası Concorde Meydanı, ilerisi Şanzelize.
Şurası da bir park. Şöyle dönen salıncaklardan var. Ve yanında da yine dönme dolap var büyük. Çok güzel. Burası olduğumuz müze, piramitlerin olduğu. Bu. <laughs>
En sonda da Zafer Takı var.
Evet, Zafer Takı var. Aa, deneyelim.
Dinlenmek için gel deneyelim. Tam bir millete göre burada.
Vallahi. Burası Türkiye olsa hayatta kalkmazlar. Teyzeler sabahtan akşama kadar burada yatar vallahi. Ne dersin?
Kesinlikle katılıyorum.
<laughs>
Hem dikey pozisyonda var hem yatay pozisyonda var. Şurada da var karşıda.
Karşıda da var.
İnsanlar kitap okuyorlar ve güneşleniyorlar.
Bir parka geldik. Burası sanırım spor parkı gibi bir şey yani. İnsanlar her yerde spor yapıyorlar. Koşanlar var bayağı. Biraz fotoğraf çektik. Samet'e fotoğraf çekeceğim. Tamam, gelebilirsin sen. Koş. Bakalım.
Akşam üstüne doğru insanlar biraz daha kalabalıklaşmaya başladı. Sıcak geçince dışarı dışarı atıyor herkes kendini herhalde.
Özellikle Paris'ler sanırım. Daha çok. Burada oyun falan oynuyorlar.
Ya insanlar çekmişler sandalyeleri. Bu şekilde ya güneşleniyorlar ya dinleniyorlar. Ya da free wifi var.
Evet, oldu.
Ama çok güzelmiş. İstersen şurada fotoğraf çekebiliriz.
Çok güzel. O kadar güzel ki burada yaşamaya karar verdik. Buraya taşınıyoruz. Ki şaka ama isterdim yani. Şuraya bakar mısınız? Şimdi yüksekliği göstermek istiyorum.
Bir saniye aşkım. Sen gel.
Şu şekilde.
Çok fazla yüksek yani. İşte bakar mısınız? <laughs> Çok isterdim bilmek. Ama gerçekten, gerçekten korkunç ya.
Çok sıra da yokmuş. Kırmızı.
Bilmiyorum. Belki bir dahaki sefere ne dersin? Belki bir dahaki sefere. Belki Londra'dakine bile Londra'ya. Şanzelize'deki Adidas mağazasındayız.
Adidas.
Çok büyük ve Türkiye'de olmayan bayağı şey var.
Ve Manchester United'ın yeni formaları da çıkmış.
Güzel şeyler var.
20 euro.
Ne kadar?
120 euro.
120 euro.
İsim ne yazıyor? Schweinsteiger. İbrahimovic.
Burada bütün mağazalarda güvenlik var. Taksim gibi.
Aa, İbrahimovic.
İbrahimovic.
<laughs> How much?
<laughs> 80, 99, 89, 95.
90 euro. Ne yapma.
Şimdi Disney Shop'a geldik.
Disneyland'a gidemeyenler.
Şanzelize'de. Evet ama biz gittik ama yine de bakacağız. Çünkü çok tatlı içerisi.
Erkekler aşağıda.
Disney mağazasındayız hala çünkü çok güzel. Hatta Disneyland'ın içindeki mağazalardan daha güzel ve daha çok çeşit var.
Kıyafetler var.
Şöyle hediye aldık. Yeğenlerime hediye aldım. Şimdi biraz daha bakacağız. Birkaç kişiye daha bakacağız. Erkek. Burada daha çok erkek şeyleri var. Buraya da bakalım. Alacaklarımızı aldık. Şöyle çok güzel bir Star Wars kalemliği aldık.
Ya. Sen
Evet. Ve bedava torba <laughs> vermiyorlar. Onun yerine
6 euroymuş tanesi. Gerek var mı?
no.
No, thank you. Şimdi Disney'den çıktık. Şanzelize'deki Disney. Çocuklar için hediyeler aldık.
Hediye aldık.
Kaç tane?
Bedava vermediler <laughs> çantayı.
1, 2, 3, 4 tane
4 tane küçük yeğenim için hediye aldık.
hediye aldık. Bence çok beğenecekler.
Çok güzel ya. Ben bayıldım.
Çanta aldık. Çantaların tanesi 2,5 euro.
Evet. <laughs>
Euro.
Gerçekten biraz pahalı.
Burada çantalar da parayla.
Yani evet, yani 1 euro falan yapabilirlerdi bence.
Disney ya.
Burası Guerlain parfüm ama şu an olan marka hı?
Müthiş kokuyor.
Sanırım, aa evet, çünkü içeride makyaj malzemeleri de var. Burası ana yeri sanırım.
Oraya girmeyelim bence.
Çok güzel ama.
<laughs>
<laughs> Şurada Sephora var. Sephora'ya girelim. Çok büyük. Çok küçük bir şeyler aldım. Çok bir şey almadım. Çünkü fiyatlar Türkiye'dekiyle yakındı yani.
Aa, bir gösteri var bak.
Çok uzak değildi.
Bayanlar için çok konuştuk. Biraz da erkekler için konuşalım. Şurada spor arabalar var. 89 euro. 20 dakika. Ya kiralayabiliyorsun. Lamborghini, Ferrari, iki tane Ferrari, bir tane Lamborghini var.
Şu an Ladur'a geldik. Güzel şeyler var. Şöyle göstereyim. Burada makaronlar var. Nur benden makaron istemişti. O yüzden buraya geldik. Senin için Nur. Şu an Ladur'dan çıkıyoruz. Ladur'dan birkaç bir şey aldım. Çok bir şey değil. <laughs> Torbalar büyük yani, içlerinde küçük şeyler var. Çünkü bir makaron ne kadar? Bu bayağı bir pahalı. Bayağı bir pahalı.
3 euro tanesi. Bunlarda reklam da yok.
Yeah. Güzelmiş. Araba güzelmiş. Restorana oturduk. Adı ne buranın? Cafe Pasta Pizza. Yok değil. Pizza Vesuvio. Bir şey. Sipariş verdik. Menü sipariş verdik. Bakalım nasıl gelecek. Yani hiçbir şey yiyemiyoruz zaten ve hep vejetaryen yemek zorunda kalıyoruz. O yüzden çok fazla seçeneğimiz yok.
Güzel gözüküyor.
Güzel getirmişler. Adamlar öylesine koymamış yani. Başlangıçlarımız geldi. Keçi peynirli salata gibi bir şey ama inanılmaz derecede keçi kokuyor, bildiğimiz keçi kokuyor yani. Şu anda patates ve bagetle bonfrit yaptık.
Bize kart verelim ya, kart çek. Paris'te bonfile diyor.
<laughs>
Veya patso.
Liseye gidenler bilir bunu. Mis gibi bonfrit.
5 liraydı o zaman ekmek.
Pizzalarımız geldi. Çok güzel gözüküyor. Çok sevdim.
Güzel, beğendim.
Gerçekten çok güzel. Peyniri bol.
Yemek menüsünde son tatlı vardı. Tatlı geldi. Merve şu anda onun resimlerini çekiyor.
Çekmeye çalışıyorum.
Çekmeye çalışıyor. Mükemmel gözüküyor. Bakalım. Burasını çok beğendim. Şimdi yemek yedik.
<laughs> Çok iyi yani Şanzelize'ye göre
59.80 euro tuttu. 60 euro.
ve çok şey yedik. Gerçekten hatta ben pizzayı bitiremedim.
İçtik. İlk defa bu kadar çok yedik.
Ki normalde bitiririm yani, asla affetmem.
İnsanlar gördüğünüz gibi son masalar tek sıra oturuyor.
Evet.
Kimse sokağa sırtını dönmüyor. Dönmemeye çalışıyor. Bir iki turist hariç. Çünkü burada saygı çerçevesi çok yüksekmiş. Onun için dış tarafa bakan masalara herkes yüzünü dönerek oturmaya çalışıyor. İlginç.
Her şey çok lezzetliydi gerçekten. Ve bence yani daha pahalı <laughs> olması gerekiyordu. Çok güzeldi çünkü.